Sese doğru yepyeni bir mobil P U B G'ye doğru gelin gençler. Karşımda sevgili Egoist Pati var. Ne haber?
İyi abi sen atlamadın.
Ben atlamadım mı?
<laughs>
Dur, ne oluyor? What is going on? <laughs> Dur, ortalık karıştı bir dakika.
Abi ne oldu?
Dur dur bir de telefonla arıyorlar falan, dur ya, ortalık karıştı. Ben uçtum gidiyorum, dur ben atladım. Ben sen nasıl, neredesin?
Gel gel. Hacıdayım abi gel. Sesim geliyor mu buradan?
Sese doğru geleceğim, dur Allah'ım seni bulmam lazım.
<laughs>
Bu ne ya? Gençler çift facecam ee, ve sevgili Burak karşımda, sizlerden otuz iki bin beş yüz like bekliyorum. Bakalım neler yapacağız. Yeni güncellemeli Miramar'a atlıyoruz.
Allah.
Ee, o tabletten oynuyor, ben emülatörden oynuyorum. Yeni uyandım sayılır, kafamda yastık izi. Çok ilginç bir video oluyor. O yüzden sizlerden süper bir destek bekliyorum. Geldim senin yanına.
Gel abi gel, ben burada adamları vuruyorum. Ah be kaçırdık çoğunu ya.
Tamam sen vur. Allah'ım ben... Lan neredesin? Oo sen bayağı uzaklara gittin ya.
Abi hoş geldin. <laughs>
Ben neredeyim? Sen neredesin?
Gel gel. Sen nereye indin?
Ben uçuyorum, geliyorum da hiçbir şeyim yok.
Allah biz, biz uzak kaldık.
Yardıracağım.
Ben altı kişi vurdum burada biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Vallahi billahi.
E tamam, bir videonun daha sonuna geldik. Ben zaten sizlere Miramar'da nasıl koşulur, nasıl spor yapılır, hani çölde mesela nasıl hayatta kalınır, bunları anlatmak için girmiştim. <laughs> Burada adam biri gidiyor yanımda, hiçbir şey yapamıyorum Allah'ım. Koşuyor herif. Silahım yok.
Ben sana doğru koşuyorum abi.
Sese doğru gel.
Ben sana doğru geliyorum. Sese geliyorum. Sese geliyorum.
Dur dur yaklaştık, tamam şimdi toplayacağız, merak etmeyin.
<laughs> Ya, yanındayım.
Hakikaten hakikaten altı kişi öldürdün mü sen şimdi?
Ben yedi kill aldım geldim abi ben seni yanına.
Abi bu ne ya? Aha. Ben giderim oraya.
Daha kalabalık, daha kalabalık.
Ben giderim oraya. Ölürüm, sen de beni kaldırırsın. Senin görevin o.
Yok.
<laughs>
Seni kim öldürecekmiş ya? Karşıma çıksın mı bakayım.
Dur geliyorum. Aa burada hakikaten böyle kıyamet kopmuş. Şuradan ses.
Benimkiler leşler solda.
Tekrar söylüyorum. Ee, Burak yani Egoist Pati şeyden oynuyor. Tabletten oynuyor. Emülatörden oynuyorum ben de. Bakalım neler olacak. Yeni harita güncellemeli. Ben şöyle...
Güncelleme fena ama ha.
Ben...
Allah!
Aha, ne oldu?
Hop.
Geldim.
sekizinci kill.
Ya ama haksızlık bu ya. Bir bekle ya. Bir, bir kask bulayım, bir, bir şey bulayım.
Ben yolunu açıyorum abi senin. Öyle düşün. Bu arada Win doksan dörde dürbün geldi.
Ha öyle de.
Gördün mü onu?
Evet evet onu gördüm ya. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Sniper gibi kullanılabiliyor. Ben beğendim yani.
Bayağı iyi, bayağı iyi. Bak burada var, alırsın istiyorsan. Bana başlıyorlar. Ee, selamünaleyküm. Abim selamünaleyküm.
Sen neredesin be?
Burada burada.
Lan oğlum bir zıplama yerinde dur.
Beni vurma. Sağımda.
Bunu aldım.
Helal be.
Şimdi bir dakika. Öbürü nerede? Aşağıda geziyordu, bekle.
Öbürü altta.
Kaldıracağım, dur.
Tamam. Bildiğim bütün duaları okuma zamanı.
Yanlış adamı kurtarmıyorum değil mi?
Uh. Yok yok. Bak adam silahını falan attı bize. Aa Türk bunlar. Sana sesleniyor. Ya da bana sesleniyor. Bak mikrofonu aç.
Dur bir dakika.
Selamünaleyküm.
Dur.
Be.
Vur.
Arkadaşım gelsin vurmayın.
Vur. Tamam gelsin. Gelsin vurmayın.
Tamam gelsin.
Gel gel.
Gelsin vurmayın gel.
Ha,
Tamam gelsin gelsin.
Tamam gelsin gelsin.
gel gel gel. Bak geldi. Abi video mu?
Videodayız videodayız.
Severek izliyoruz abi.
Yanımda da sesegel var.
Yanımda da sese gel var.
Bakın.
Abi.
Abi vurmayalım.
Abi bak kar doksan.
Abi vurmayalım.
Vallahi vurduğum için özür dilerim abi.
Selamünaleyküm abi.
Sen
<laughs> Bu ne
Aleykümselam.
sen değilsin sandım da.
ya? <laughs> Vurduğum için özür dilerim diyor.
Al abi kar doksan sekiz.
Hadi beyler olaysız dağılıyorsunuz.
Hadi beyler olaysız dağılıyorsunuz.
Al sana kit atayım.
Al sana kit atayım.
Yok bandaj atıyorum üç tane.
Yok bandaj atıyorum üç tane.
Muhabbete bak.
Ha.
Sen.
Abi.
<laughs> Hadi gel, yürüyün.
Hadi gel, yürü.
Hadi yürüyün fırlayın.
Hadi yürü fırlayın.
<laughs> Gel abi biz gidelim olaysız gel.
Abi biraz yatayım şurada ya.
Abi biz gidelim olaysız gel.
Biraz yatayım şöyle.
<laughs> Oğlum bunlar ne yapıyor böyle? Abi şaka mı bu ya? Ay gözlerim.
Hadi gidiyoruz abi. Görüşürüz abi.
Hadi dikkat edin kendinize, görüşürüz.
Hadi dikkat edin kendinize, görüşürüz.
Seni severek izliyoruz abi.
Canım hadi bay bay.
Bay bay.
Ya Burak'ın fanları. <laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Ya çok tatlı çocuklar değil mi abi?
Ulan diyorum ne oluyor ya?
<laughs> Vurmayın abi vurmayın diyor. <laughs> Burada bin doksan dört var.
Dur ben.
Onu göster istiyorsan bak.
Gençler şu ee, Scar'ın yerine Winchester'imizi bir alalım. Bu Winchester yeni geldi, dürbünü var. Yani uzaklara falan vallahi. Aha, deneme bir iki üç. Oy! Oy!
<laughs>
Oy! Ben bu silahla var ya, A V M neymiş ya?
Oha! Oraya mı vurdun sen onu?
Ama biraz tabii. Ama kaçıncı yani biraz evet şey yapmıyor. <laughs> Tabii yani A V M gibi bir zarar vermesini beklememek lazım.
<laughs> Ama
Neyse görmüş oldunuz canlı canlı, bu güzel oldu.
gıdıklıyor.
Ben Scar'ıma tekrar geri döneyim bence.
<laughs> Yok hayatı sevmedin değil mi? <laughs>
Ay şimdi olmaz yani, hani elimde çünkü böyle taramalı bir silah olması lazım.
Ben onu lootlayayım bari, bende mermi yok.
Burada o dört x'i de buldum.
Allah bana sıkıyorlar.
Neredesin sen? Dur. Geliyor oraya.
Ee, adamlar şurada.
Watch out! Watch out!
Watch out diyor. Geliyorum sana doğru. Mermim yok, mermim. Aa şu seviye iki, şunu almam lazım. Ölme sakın.
Şu evlere gittiler abi. Yok ya.
Ölme sakın, geliyor oraya. Geliyor oraya.
Ben buradayım. Bak şu evdeler.
Nereye gittiler?
Watch out!
Hangi ev? Şu karşı ev. Oo tamam, sen işaret falan da koyuyorsun.
Aha, aha.
Bak güzel, ben onları bilmiyorum.
Abi.
Dur. Geliyorum. Yalnız var ya mermim yok. Ondan sonra yeleğim bir. Sen ne yapıyorsun?
E, bakıyorum sana.
<laughs> Dans mı ediyoruz?
İnsanın, insanın,
Oo, pop the J pop.
insanın şansına sesegelle video çekmek bir kere gelir, onun keyfini çıkartır.
Ya estağfurullah. Vay kardeşim benim ya. Gençler bak bu, bu, bu videoya bir de konuşabilirsem e, güzel olacak yani. yüz bin like gelsin. Böyle sık sık yapalım ya sevgili Burak'la. Ne diyorsunuz?
Ha, vallahi atmazsanız gönül koyarım.
Egoist paticiler yazın yorumlara, yazın yorumlara.
Gönül koyarım. Abi şu hangara girdiler.
Aa. Biri koştu oraya, gördüm sanki. Ama ben çok şu anda var ya kendimi savunması istiyorum. Bu arada kum fırtınası falan gelmiyor değil mi o kum fırtınası bize?
Yok, o orada duruyor.
Güzel ama ya, çok benim hoşuma gitti. Bir de grafikleri falan da.
Grafikler çok güzel bak. Aa bak bunlar da zıplıyor. Bunlar bizim çocuklar abi.
Ha tamam tamam, onları elleşmeyelim.
<laughs> Zıplıyor.
<laughs> Zıpladıkları için diyorum ya.
<laughs> Tamam gidelim.
Bak o kadar zaman P U B G çektim ben, ilk defa böyle bir videoya denk geliyorum bak, yemin ediyorum yani. Abi vurma abi, al abi, kurbanın olam abi.
<laughs> Buraya...
<laughs>
Şurada airdrop var bak. Dumanı pembe oldu artık abi, gördün mü?
Yani bu videoda aman da böyle, tabii ben kendim için söylüyorum onu. Aman da kill alalım, aman da böyle win alalım şeyimiz yok. Vallahi girdik eğlenmesine, siz de eğlenmenize bakın. Arkanıza yaslanın, keyfini çıkarın gençler.
Sen bunu al abi.
Ne verdin sen bana? Ha ben yarım canla geziyorum bir de.
<laughs> Fark ettim onu.
Şu canı bir... <laughs> Hiçbir şeyim yok ki. Ya öyle ilginç bir girdim ki yani. Şaka gibi ya. Gençler çünkü bir yandan da biz videonun başında Burak'la beraber şu yani kamerasını bu tarafa nasıl alabiliriz falan diye e, ayar yapıyorduk. Bayağı onunla uğraştık. Beyin meyin yandı bende yani. Bir de gece ben canlı yayın yaptım böyle bir saat iki saat kadar FIFA oynadım. Sabah biraz geç yattım.
Yeni uyanmış.
Evet.
Uyku mahmuru gözlerle.
Ben bir de Burak'a söylüyordum.
<laughs>
Bak yapma oğlum bu kadar canlı yayın yapıyorsun, otuz beş saat uyumadım falan diyor bana. Kendine yazık etme. Ya bizimki de aynı şeye döndü yani. Kafana göre takılabilirsin Burak'cığım. Yani şey yapma. <laughs> Rahat ol.
Tamam.
Ben şimdi ee,
Kontrol bende abi. Ben şimdi sana misafirperverlik gösteriyorum.
ah
Senin kanalındayım ama <laughs> yine de ben misafirperver olup
sen abicim bak P U B G, P U B G mevzuysa tamam, ben senin yanında gezeceğim böyle. Sen böyle aha biri sıktı arkamızdan.
bizim çocuklar yine Allah!
Arabadan mı?
Bizim çocuklar sıkıyor bize.
Yok ya sıkmaz.
Onlar mı sıktı bize?
Arabaya mı gelin diyorlar. Hayır hayır arkamızdan sıkıyor abi birisi.
Bak bak bizim çocuklar. Aa!
Abi, bizim çocuklar değildir ya.
Terbiyesizlere bak. Lan biz sizi vurmadık lan. Onlar onlar.
Bize niye sıkıyorlar? Abi silahım yok.
Başka bir araba daha geldi arkamıza.
Ya benim sıkarım şeyim var ya. Nasıl yapacağız onu?
Neyin var?
Neyim varsa alıp götürsünler benden. Kim attı o bombayı?
Oha! Adamlar burada.
Geliyorum hemen.
O, bu ne durmaz maç be. Bir muhabbet ettirmediler.
Vallahi ya şu enerji basmam lazım. Enerjimi bastım.
C- Kit vereyim mi sana?
Abi adamları karşıda görüyorum. Bir dakika.
Ben sana kit atmaya geldim.
Bak. Şurada bir yerde görüyorum adamı. Bir tanesi yatmış ama başkasıyla savaşıyorlar.
Ben de dürbün yok ki.
Abi karmar yağıyor olduğum yerde. Aa dürbün atayım ben sana, dur. Ben fazla dürbünüm var. Dur ben şuraya bir gireyim. Ee, al sana dört x attım buraya.
Ya altı x hayır demem.
Tamam.
dört
Tamam dördü ben alayım. Ee, altıyı sana attım.
Tamam. Olur valla.
dördü bana bırak. Tamam.
Ben şimdi onun bir kafasını göreyim. Şu taşta abi adam.
Tamam.
Marked a location.
Hangi? Aha başka yerden mi sıktı?
Bir tane vurdum. Orada orada. Bir tane vurdum ona.
Gördüm.
Oğlum benim Hasan abim yanında beni rezil edemezsiniz.
Göster kendini ya.
Gelin buraya.
Göster kendini.
Böyle bir yakayım onları ben. Allah kendimi yaktım. Ay.
Nasıl becerdin onu ya?
<laughs> Molotofu kötü attım. <laughs>
Abi ben oraya bir bomba deneyebilir miyim?
Evet. Burada.
Dur bakayım. Aha bu taraftan geliyor galiba. Ses duydum. Gördüm.
Alttan geliyor, sağdan geliyor.
Sen kimsin? Gitti biri.
Diğeri de burada.
Nerede hani?
Aynı, aynı yerde diğeri de.
Gördüm. Dur ben şunu bir... Aa ben bunu düşen sandım biliyor musun?
Helal be.
<laughs> Beynim yandığı için.
Oh. <laughs>
Somur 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 somur. Güzel oldu.
Oh, oh, oh maşallah.
Vallahi ne yapalım şu...
Vallahi yüzüm gözüm açıldı ya.
Araban mı var senin? Bakayım.
Hazır mısın? Ben büyücüyüm bak. Hazır mısın?
Aa baby bakalım, bakıyoruz. Köfteci arabası.
Bak şimdi. Tada, sen seversin.
Oley! Aa çok güzel be.
<laughs>
Futbollu mutbollu yapmış bir de bak.
Sana özel bunu giydim. Sen bunu <laughs> seversin diye.
Şey var mı kornası?
Abu be, abu be.
Aa airdrop düşmüş. Şuna bakalım.
Bunun, bunun kornası normal ya.
Ha bu düşen airdrop'tu zaten. Şimdi şuna bir atlayalım bakalım.
Buyur abi. Aa almışlar.
Almışlar mı? Yapma be.
Almışlar. Gitti A V M.
Yapma be. Somurmuşlar ya. Ama çok eğlenceli video oldu. Aa gördüm gördüm dur dur dur. Dur dur.
Ben görmedim.
Bak karşıdalar abi.
Gördüm. Bizim çocuklar mı? Bunlar bizim çocuklar.
Ha. Abi ben artık kim bizden kim değil valla şey yapamıyorum yani.
<laughs>
Ha bunlar bize sıktı mı sıkmadı mı? Bize zıplayalım o zaman.
Onlar bize gitmeyelim diye sıktılar herhalde. <laughs> Alalım mı arabayı onları da?
Bin, oğlum. Alalım hadi ya. Macera olsun zaten yürü.
<laughs>
Abi araba efsaneymiş yalnız ya. <laughs> Çok iyi.
Tam tribün gibi maça gidiyor gibi gezerim onları da alıp.
Vallahi ya. Böyle böyle otobüsle gideceksin işte böyle maçlara falan.
Öf, şöyle bir otobüs alalım seninle.
Vallahi ya bu arkadaşlar. Aha başkası sıkıyor.
Evet evet bizim çocukları arıyorum ben.
Baktığımız yönde e, iki yüz altmış beş bizim çocuk.
Ha burada burada.
Ha lan adamlar bizimkilere kim sıkıyor? Bizimkilere sıktı birisi.
Bizimkiler mi sıkıyorlar?
Evet bak şu şeyin içinde.
Abi kurtaralım çocukları.
Kurtaralım gel.
Neredeler?
Oğlum böyle böyle banlamasınlar bizi, ne bileyim ben.
Abi alın kar doksan sekiz bir
Yok yok bir şey olmaz.
Alın kar doksan sekiz diyor.
tane daha buldum abi.
Nerede bu adam?
Abi kar doksan sekiz var bir tane daha bak arkada.
<laughs> Arkanda bak bırakmış.
Al onu abi.
Bak burada abi bak bak.
Sizin için abi.
Ben almayacağım, yok. Tamam.
Gel gel. İstemiyor mu?
Sen al sen. Aha.
Abi kar doksan sekiz al abi.
Bende var bende var. Biz sizi kurtarmaya geldik çocuklar.
Sizi kurtarmaya geldik çocuklar.
Nereden?
İzledik abi.
Nereden sıkıyorlar
Abi şunun
Abi şunun
ya?
arkasındalar.
arkasındalar.
Neyin?
Bak şunun arkasındalar.
Bak şunun arkasındalar.
Bina var ya burada.
Bina var ya burada.
Tamam ben şu tarafa doğru akıyorum o zaman.
Ya biz beraber gidelim oraya doğru.
Gel biz beraber gidelim oraya doğru.
Tamam. Allah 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 Allah. Aha.
Aa duruyor, bakıyor çocuk.
Nereden? Dur.
Bak şu arkada su bidonuna kaçtı.
İndirdim ona iki tane.
Ah be.
Bizim çocuklara karışmışlar abi, öyle şey mi olur?
Çocuklara karışmışlar abi.
Bizim çocuklarımız bunlar.
Öyle şey mi olur?
Bizim evlatlarımız. Böyle bir şey.
Arabaya bindi.
Aha.
Arabaya bindi.
Patlatın o arabayı. Siz kimsiniz oğlum? Aa bak bak nereye gitti? Tepeye gittiler bir de.
Kaçıyor.
Kaçıyor.
Vurun çocuklar, vurun. Saldırın.
Bizim çocuk da sıkıyor da.
Sıkıyor da.
<laughs> Nereye kaçtın lan?
Nereye kaçtın lan?
<laughs> Silah milah bırakmış.
Ama şimdi abi bak kafam neye yandı biliyor musun?
Silah milah bırakmış.
Şimdi bizim çocuklar diyorsun ama bunlar şimdi düşman gibi görünüyor falan bir yandan ya. Böyle bir tuhaf vurasım geliyor yani. Hani üzerinde yazmıyor isim falan ya. Böyle.
Abi abi alın bunu abi. Abi bak kar doksan sekiz abi alın.
Oğlum var var, biz istemiyoruz.
Var var, biz istemiyoruz.
Siz
Tamam.
Siz kıyafetleri çıkarın da tanıyalım sizi.
kıyafetleri çıkarın da tanıyalım sizi. Gelin gezdirelim sizi, gelin.
Gelin gezdirelim sizi, gelin.
Tamam.
<laughs>
Abi çıkarttım, bir tane kıyafetim var zaten.
<laughs> Vay ya muhabbete bak ya.
Abi ben ona çok vurdum da.
Bir araba daha geldi oraya.
Ona vurdum ben bayağı. Dur geliyorum. Ben de geliyorum abi. Siz orada ne altlar karıştırıyorsunuz ya evladım. Tamam.
Hop yatın oğlum aşağı.
İkisi de mi gitti?
İkisi de gitti abi. Sana altı x'i verebilirim artık bu arada.
Güzel. Olur. Niye sekiz x buldun değil mi çünkü?
Attım abi altı x'i buraya.
Ha?
Yok abi, seni düşündüğüm için ya. Ben <laughs>
Tabii ben biliyorum canım, ayıp ediyorsun. Aha. <laughs>
Ben arabanı getireyim senin.
Şimdi altı x'i şöyle şuna bir takalım, şunları bir atayım.
Sen canını da doldur da.
Aynen ya, ben abi cansız cansız geziyorum böyle. Şimdi diyecekler ki abi azıcık şey için o kadar bandaj niye bastın? Öyle diyorlar ya bazen.
Ya ben direkt kit basıyorum.
Ben direkt ben de abi ben onu mu hesaplayacağım orada az mıymış çok muymuş?
Hiç acımam yok benim.
Ama yoklukta tabii ararsın, o da var.
Of. Abi geçen yayıncılar arası turnuvada bir kitsiz kaldık var ya. Bir tane bandajı üç kişi döndük.
<laughs> Vallahi mı? <laughs> O neymiş ya?
<laughs> Vallahi.
O neymiş yani?
C dört biraz adaletsiz oldu ama.
Beyler Beyler uzatın arkadan paraları, dolmuş paralarını. Haydi bak, öğrenci kesiyoruz size.
<laughs>
<laughs> Öğrenci bileti. Çok iyi ya.
Buraya yallah şoför de yapıştıralım abi direkt.
Aynen.
<laughs>
Yallah şoför yallah, yolda durma. Yallah şoför yallah. Hadi beyler gidelim. Nereye gidiyoruz? Alana doğru gidiyoruz. Le Bandita.
Abi sizin o altıda var ya.
Ama seninle bir arada bir P E S FIFA oynayalım ya.
Şimdi tamam. Tekrar o zaman e, bu videoya beş yüz bin like gelirse e, P E S kapışması yapacağız.
Ben. <laughs>
Aa burası şey değil mi?
Sen benimle video çekmek istemiyor musun? O yüzden mi bu kadar like istiyorsun? <laughs>
<laughs> Hayır olur mu canım, çok istiyorum ya. Ben güveniyorum sese gelenleri be ya. Atarlar onlar. Burası yarış pisti gençler. Değil mi?
Evet. Bir sürü var bunlardan.
Ee, bir işe yarıyor mu? Hiçbir işe yaramıyor ama bir yenilik olarak eklemişler.
Hiçbir şey yaramıyor.
Aha.
Abi şu tarafta evlerdelerdi. Yo dağda dağda. Yo değil evlerde.
Abi şurada şurada yakın ayak sesi. Ha, ayak sesi bizimkilerden geliyor değil mi? Ben işte şu anda ben alışmadığım için hiç.
<laughs> Bu evdeler abi.
Abi o dağın tepesine araba mı durdu? Havada araba görüyorum ben şu anda. Dağda.
Harbi mi?
Vallahi billahi. Havada uçuyor araba.
Aa, sekiz x bozulmuş, titriyor.
Vallahi sekiz x bozulmuş.
Hangi evdeler dedin sen?
Şunda abi. Allah!
Vuruyorlar mı?
Evet evet vuruyorlar. Bu arada sekiz x gerçekten bozulmuş. Titriyor.
Aha vallahi vuruyor. Kafamı çıkarttım da yediğim bir oldu. Bu ne?
A- adam fena.
Abi nerede? Adamı pencerede mi? Ne yapıyor?
Pencerede pencerede.
Göremedim. Gördüm.
Vurdum bir tane.
Tamam. Çıkart kafayı. Çıkart çocuğum.
Aa! Silah dürbün bozulmuş ha.
Çıkartmıyor kafasını. Çık. Aha gördüm ama dur vuramadım.
Hasan abi biz ona bir operasyon yaparız gibi ya.
Hadi bin arabaya abi, atla. Hiç uğraşma.
Allah.
Aha ne oldu?
Lan bizim çocuk mu sıktı? Ne oldu? Aklım gitti bir anda. Ama biz alana girelim bence.
Ne yap?
Hiç uğraşmayalım onunla.
Bence de ya, nasıl olsa gelmeyecek mi o?
Allah'ından bulsun ya.
Abi şu, şu şeye gidiyorduk biz ya. Fişeğe gidiyorduk, fişeğe.
Ha fişeği de unuttuk biz. Bak tiplere bak tiplere. <laughs>
Ne yapıyorsunuz ya? Çıplaklar kampı gibi. <laughs> Yardır baba yardır.
En sona abi hedefimiz en sona kalıp bu ikisine maçı kazandırmak. Ne dersin?
Olsun tamam, zaten dediğim gibi yani ben hani win ya da kill şeyinde değilim. E, eğlenceli geçiyor video, benim için yeterli. Adam mı görüyorum ben şurada? Ne yap? Ay nasıl kaçtı var ya, orada adam vardı. Abi tam sıktım, adam eğildi ileri doğru atıldı falan. Peki olsun.
Nerede?
Şu şu e, önümde silolar var ya, şey kule, onun yanındaki binanın içerisinde.
Geldim ben. Aha. Tamam. Ben sana smoke atayım.
Aha. Tamam ben şunu bir alayım. A V M mi ne diyorsun ya?
Oy, sekiz x vereyim mi sana?
Yo var var, altı x iyi.
Bu bagili bizim çocuklar mı acaba?
Bizim çocuk. Allah'ım hep o şarkı geliyor aklıma ya. Aa yukarıda bir...
<laughs>
Şunlar kim? Dağın tepesinde adamlar var. Düşman onlar.
Allah! Tamam. Gördüm onları.
Dağın tepesindelerdi.
Bizim çocuklar sıkıyor galiba onları. Şu arkamızda birileri olacak ha. Şuralarda adam olması lazım.
Abi on iki kişi var. Şu A V M'yi bir... Şurada araba görüyorum.
Burada da adam var.
Şurada... A, adam mı var orada? Yok değil.
Altındaki evde de adam var. Ulan her yerde adam var.
Aynen ya.
Abi direkt şu altımızdaki ev var.
Abi seç bir yer gidelim bak. Ortada çok tav- tavuk gibi gezdik.
O zaman buna girdim abi.
Tamam geliyor e. Bu arada valla bizim çocuklar neredeler? Onlar... Ben...
Bunun... Allah daha vuruyor, daha vuruyor.
Aha! Allah sizi bildiği gibi yapsın. Nasıl vurdu öyle ya? Abi dur şey basıyorum.
Tamam ben.
Beni vurdu biri ya. Çok güzel sıkıyordum.
Hayır.
Hustos tam karşımda. yüz seksen beşte vuracak. Vurdu.
Hayır.
Seni de mi vurdu?
Hayır. Ben sana smoke atıyordum.
Tamam olsun olsun, sen devam et. Hayır!
Ay yukarıki vurdu ya. Hayır ya. Biriyle uğraşırken diğeri vurdu ya.
<laughs> Olsun olsun valla eğlenceli maçtı. Ben iki kişi...
Seni kurtarayım diye ben de gittim.
Olsun ya olsun. Ee, Devam ettiğim. Ben iki kişi aldım. on dörtte sevgili Burak almış <laughs> gençler. Yani on altı kill. Eğlenceli maçtı. Güzel maçtı. Keyifliydi. Ee, devamını istiyor musunuz? Eğer istiyorsanız sizlerden süper beğeni bekliyoruz dediğim gibi. Gençler Burak'a da çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Bakın burada bir video var, burada bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sesegel kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.